Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Yanımda Doğu ve Jojo var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de hoş buldum.
Bugün <laughs> Deadpool.
Oradan mı giriş yapıyordun Doğukan?
<laughs> Evet. Cehennem yeryüzüne çıktı.
Vay canına.
Hell came to earth.
Aa.
Alper, buradaki THS nasıl okunuyor İngilizce?
D diye okunuyor.
Hayır, oku bakayım THS'yi.
Nerede lan, görmedim ki.
Ya TS yazıyordu işte ya.
Ekrandaydı ya. Yalan yapma bana.
Vallahi görmedim.
Döz döz. Döş. <laughs>
Burada
Kim vurdu lan bana?
çakı var kanka. Çakıyla gidelim mi?
Yok ben çakal.
Şey CS 1.6 bıçağı mı?
Aa ben alıyordum onu ya.
Hayır.
Öküz herif ya. Kim aldı tabancayı yerden?
Doğu aldı işte.
Alper. Oğlum bende çakı var.
İkili tabanca yaptı.
Yalan konuşma.
Bir de ikili tabanca yaptı.
<laughs>
Kim yaptı onu?
Çakı var bende, çakı.
Burayı geçemedi miydik biz?
Buraya geçemedik işte daha en son
Aa, oha, molotof düştü lan.
Ha doğru, en son buraya gelmiştik. Evet lan. Ağrı kesici aldım ben de.
O da şeyden düştü.
<laughs> Zombiden düştük biliyorum, gördüm. Düşüyor bu arada. La sen çakı makı kullanmıyorsun. Elindeki bıçak oğlum senin. Bildiğin şey gibi demeye verdi ona satayım, kılıç gibi.
Kanka düz bıçak ya ama CS'deki bıçaktan yani.
CS 1.6 bıçağı.
Aynen.
Onu bir ses geliyor.
Tank ne? Tank geliyor oğlum.
Alper, senin pompalıdan buldum.
Ya o pompalı güzel de şimdi sırası değil, dur.
Uy!
Nerede lan bu dev? Ben görmüyorum.
Burada beni kovalıyor.
Jojo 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 Jojo.
Beni kovalıyor. Kaçtım kaçtım kaçtım. Öldü lan.
Senin pompalı işe yaradı gibi.
Hunter var.
Nerede lan? Hunter var, Hunter var.
Louis öldürdü, helal olsun ya.
Burada ne var?
Balta var.
Balta var.
Louis ölmeyi hak etti.
Almam baltayı ya.
Çakı daha hızlı ya.
Bu neymiş? Arkadaşlar bir şey buldum, bir şey getiriyorum. Kuracağım yere alın bunu.
<laughs>
<laughs>
Oy! Bunu lan korktum, hani dev sandım ya. Alper, molotof atacağım sana biraz sonra, hazır ol.
Aa vallahi buldum. Vallahi buldum bu arada. Gelin gelin gelin. Lan Allah'ın belası.
Ne? Neyi buldun lan?
Gelin buraya. Kuruyorum yere bak. Yere koyuyorum. Bana doğru gelir misin? Yanıcı cephe.
Geldik geldik oğlum, dibindeyiz lan.
Tamam alın.
O pompalının yanıcı cephanesi güzel.
Abi çocuk medkitini bırakıp getirmiş, vay be do.
Nice.
Evet, medkit'i bırakıp da alıyorsun bu arada.
Prefire'lan çıktı anasını Doğukan.
Ama sonra geri alıyorsun.
Doğu Prefire'lan çıkmış.
Ne?
Prefire'lan çıktı resmen, çıkar. Ay! Yandı.
Prefire ne demek bu arada?
Erken ateş yani direkt çıkar çıkmaz ateş ediyorsun.
Aynen, görmeden rakibi ateş ederek çıkmak.
Aa.
Ama ezber ateş gibi düşün yani orada olduğunu biliyorsun, ondan direkt çıkıp ateş ediyorsun.
Tamam gidelim mi? Buradan gidelim. Anladım.
Bu yakma güzel değilmiş bence bu arada.
Bence abi çok iyi ya. Nasıl hiç güzel değil?
Yok ya, patlayıcı daha iyiydi bence.
Bence de ya. Çok işe yaramıyor çünkü.
Allah Allah, ne bileyim. Ben bir tek şey dert ediyorum.
Lan beni yaktın lan.
Biz yanıyoruz mu acaba diye dert ediyorum ben bir tek sadece.
Yok ben sıktım sana, yanmıyorsun bu arada.
Yanıyor. Hayır yanmıyorsun ama yanan zombilerin yanında dolaşırsan yanıyorsun.
Hayır öyle değil. He.
Ha evet, onda yanıyorsun.
Ha onu diyorum işte.
Aa molotof buldum, molotof buldum.
Oo o zaman iyi. Tamam ben de buldum.
Alamam.
Ay, şey, Doğu'yu atarız ikimiz aynı anda. <laughs> Tam
İkili tabanca. İkili tabanca yapılır böyle.
Çakı bile daha iyi lan ikili tabancadan.
Motorlu testleri. Hunter var, Hunter var.
Rahat ol kal. Biz hepimiz buradayız. Kimseye bir şey olmaz.
Önüne atladı oğlum. Ne rahat anasını. Önüne atladı.
Ya kardeşim bize vurabildi mi?
Jockey var.
Vuramadı. Biz anca beraber kanca beraber kardeşim.
Benim sayemde anasını.
Nerede?
Öldü.
Öldü öldü sakin. Doğukan zayıfsın bugün. Oynayamıyorsun.
Niye?
Ne bileyim.
Oynuyorum abi. Pompalının mermisini bitiriyorum.
Ha pompalı oynuyorsun sen.
Aha, bu sefer çakı oynamıyorum. Pala bulayım, pala oynayacağım. Çakının mesafesi çok.
Ay senden evvel bulayım da gör gününü.
Ben de abi pala güzel ya. Ben size palayı alıştırdım.
İkili tabancaya sana varım bu arada.
Bak, bu arada Alper laf yaptı. Dedi ki katana çok daha iyi dedi, bilmem ne dedi, bilmem ne dedi. Pala iyi değil dedi. Pala manyağı oldu benim sayemde.
Ya kardeşim, aa mermi varmış bu arada, mermi buldum.
Evet.
Burada da tabanca var. Deagle mı lan bu yoksa yok değilmiş.
Mermi nerede vardı lan? Ha şurada.
Güzel uçuyor bu
İçeride içeride.
Gördüm gördüm.
Öldü.
Hunter ya.
Zombiler geliyor. Oha her yerdeler.
Oy Jockey! Ölüyor. Louis seni Allah belanı versin. Başka bir şey demiyorum. Çok geç kurtardım.
Dilli var, dilli var.
Kurtardım.
Hayatımı kurtardım.
Nereden çıkıyorsunuz yukarı? Ha, arabanın üstünden.
Arabadan kanki.
Yukarı mı gidiyoruz peki?
Ya ay anasını satayım, bakmadan çıkarsan. Ya gerizekalı mıyım ben? Evet öyleyim. Hadi gidelim.
Oğlum pompalı harbi iyi bu arada ha.
Abi iyi zaten. Abi şey gibi düşün. Bir
Burada merdiven var. Aşağı mı ineceğiz? Evet aşağı ineceğiz. Medkit falan da var.
Burada molotof var gençler. Kusmuk bombası, tabanca, deagle var Alper ister.
Mermi de var. Scar var. Pompik var. Öteki pompalı da var.
abi tam AWP var.
Burada defans yapıyoruz.
İstemiyorum ben. Ay gittim salak gibi AK'ye bıraktım diyecektim, aldım.
Arabalara sıkayım bakayım. Bir şey oluyor mu?
Sık sık. Ama uyarırdı kanka.
Yapmak için çok...
Uyarırdı galiba.
Aa şey yapacağım. Burayı biz oynamadık mı oğlum?
Oynadık mı?
Fortif bilmem ne yaptık bence.
Allah Allah bir saniye. Ama geçemedik kanka. Yaptık da geçemedik daha.
Orada mı öldüydük?
Evet.
Tamam o zaman.
Nasıl ölmüştük biz ya? <laughs>
Sürekli zombiler geliyordu. Gitmedik mal gibi.
He evet doğru. Bir de birbirimize çok sıktı. Ya siz çok sıkmaktan dolayı değil ya.
Bir dakika. Az bir dakika lan.
Hadi nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz evet.
Gidiyor. Ben de geliyorum, takip ediyorum seni ama Doğu şey galiba afık birazcık. Bekle.
Atıp mı?
Evet, bekleyin dedi ya.
Tamam bekliyorum. Ha, tamam duymadım.
Bakın Doğu'ya saldıran var mı yok. Aa evet bak burada öldük işte. Bak görüyor musun? Durmadan geliyorlar, gidelim. Yani burada çok sıkıntı çekmiştik.
Ama hala bekliyoruz Doğukan'ı bekliyoruz.
Aa geldi geldi geldi. Doğukan.
Geldi geldi tamam. Ses aç lan.
Açık oğlum sesim.
Konuş.
Konuş. Anlat.
Al.
Oo burası tam
Evet.
Ve biz burada öldük galiba.
burası molotof.
Burada çok hasar yedik. Ey onu yanlış yaptın işte ya. Neyse gitmeyelim ileri.
Benim mermim bitti anasını satayım ya. Çok az kaldı.
Rahat ol, rahat, biraz sonra dolacak.
Vardı inşallah mermi.
Tamam gidelim. Hala daha yanıyorlar.
Bende de bir molotof var bu arada. Aa asit var.
Speed var, speed var. Patladı bu arada. Dikkat edin, sola atlamayın. Kanka çıksana. Bir şey yok mu ha?
Yok yok. Buradan nereye gidiyoruz şimdi? Buradan çabuk çıkmamız lazım.
Bilmiyorum, evin içine mi girelim?
Aynen girdik. Ne var burada?
Evet. Aa medkitli zombi, medkitli zombi kaçtı gitti vallahi.
Öldür onu, öldür onu. Ben yok yok, çok gitmiyor, çok gitmiyor kanka.
Kaçtı gitti vallahi.
Biraz sonra tekrar çıkar karşımıza. Öyle öne doğru gideceğiz.
Aa bu
Şuraya
Abi çıkın gidin
evin içine
attım ki.
yeter artık.
Kanka mermi var, mermi var, mermi var, mermi var.
Tamam güzel.
Beyler beni bir koruyun.
İçeri gel.
Sen yine mi bir şey yapacaksın?
Gel.
Yok yok kanka, pompalının mermisini fullleyeyim. Bodozlama dalacağım, önünüzü açacağım.
Tamam.
Ben şu pencere... Aa charger var. Asit var. Asit geldi. Allah'ım.
Ya bu ne ya?
Son anda masaya
Git içeriye nasıl uçurdu ya?
Aa medkit. Medkitçi.
çıktı. Gördün mü?
Evet sola kaçtı. Biz de bir sola mı gideceğiz galiba? Ya merdiven çıkıyor yukarı beyler.
O bir yere gitmiyordu galiba ya.
Adrenalin var burada. Evet gitmiyor. Yok gidiyor gidiyor gidiyor. Yol burası.
Her yeri yaktım arkadaşlar. Benzin vardı. Benzini patlat.
Aa gelin karşıya geçeceğiz aynen.
Aynen.
Tamam güzel.
Ben cam basıyorum, beni korusanız abi. Beni korusanız abi şu an.
Geçtim karşıya.
Beni koruyun dedim ama. Alo.
Kusmuk bombası var. Burada biri alsın şu kusmuk bombası.
Alo. Benim sesim geliyor mu?
Alayım ben, nerede?
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor kanka, geliyordu.
Geliyor geliyor. Tamam.
Şu an seni takmıyoruz çok.
Niye?
Fight'tayız çünkü.
Çünkü fight'tayız.
Ama da cam basıyordum, ağzıma sıçtı can basana kadar. Öyle gitmem ben.
Ya, yalnız nereye gideceğiz?
Beyler buradan karşıya geçeceğiz.
Evet geçeceğiz karşıya.
Buradan nereye gideceğiz?
Karşıya karşıya.
Karşıya mı?
Evet.
Tamam.
Buradan yol yok.
Aşağı ineceğiz.
Oğlum ne diyecek yukarı çık? Aa met gitti, met gitti, met gitti.
Ha evet bak.
Kaçtı lan yine gitti ya. Neyse salla.
Başlarım sizin soyunuza topunuza ya.
İyi yaptın da. Güzel güzel güzel. Neyse nice.
Tamam rahatladı. Oh. Evet.
Hunter var, Hunter var. Nerede ama?
Abi küçük ateşe değdim yandım direkt.
Geldi yukarı. Allah'ım tepeme at.
Kurtardık.
Sığınak.
Gelmişiz lan.
Evet.
Sığınak. Aman yarabbim.
Evet evet. Hiç hemen verme. Hemen bir tane de medkit alayım.
Herkes medkit basıyor zaten direkt.
Abi
Kapıyı kapadım.
Pala. Nice.
mükemmel de.
Oh be, oh be.
Hemen Netflix'e gidersen Alper öyle alırım palayı senden. Hey gidi.
Pala mı vardı?
Evet. <chuckles>
Ya hayır görmedim ya. Ulan ya. Oha be oğlum, hepsinde birinci olmuşsun neredeyse.
Çakıyı bıraktım oraya.
Bu ne oğlum?
Abi 200 tane zombi öldürmüş.
Ya.
Bu arada.
Pompalı ama alan hasarı vuruyor şimdi. Aa M4 buldum, M4 alırım.
Tamam.
Deagle da var.
Abi o zaman ben 60 canım var basayım diyecektim. Almıştı Louis Smith. Hele şükür. Salak seni.
Ya oğlum harbi bir tane mi vardı bıçak ya?
Var.
Başlarım ya. Ay bıçak diyorum, kılıç.
Pala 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 pala.
Evet.
Kanka daha yeni başladık dur ya. Burada ne var lan? Hava var.
O ne? Tava var.
Alper sever.
Satayım sana.
Şurada tüp var.
Arkanda zombi varmış. Nasıl görmedin onu?
Üf pompayla şat vuruyor direkt ya. Bu arada bayağı kill aldı az önce de o.
Burada bu kusmuk bombası varmış. Aldım ben.
Aldın mı? Direkt at şöyle.
Yok. Atayım mı?
At at. Ben de uy bak şimdi ne yapacağım bak şimdi bak.
Gitsinler oraya, orada vuralım.
Tam da oraya molotof.
Ne yaptım gördünüz mü?
Ne yaptın?
Tüp patlattım. Hem de senin dibinde hemen. <laughs>
Oğlum bu savaş başladıysa kanlı bitecek kardeşim, ben onu sana söyleyeyim. <laughs>
Yemin ederim M4 daha iyi ya. Vallahi billahi. Bu ne?
Pompalıdan değil. Satayım sana pompalıyı.
Canlandırma var. Yok pompalı istemiyorum.
Eve gireceğiz galiba. Aha Back 4 Blood'daki eve geldik
Bıçak var.
Bak değil kanka şırınga.
kanka.
<chuckles> Ananı
Ha şırınga mıydı bıçak sandım.
Oy onu satayım be.
avradını evden çıktı herif. <chuckles> Herif evden çıktı lan.
Tamam sakin.
Yat aşağı.
Şırıngayı bas kendine.
Daha dur canın gitmedi oğlum. Neye bastın hemen? Tüp var.
<laughs> Kardeşim sen az önce bana ne dedin?
Şerefsiz ya.
Tam yanında patlattın demedi mi? Üf abi şov yapıyoruz ha bugün, ne oluyor lan ya? Çok havalı gözüküyor şu an.
Cadı var. Cadı var.
Kanka arkanda zombi var, farkındasın değil mi?
Cadıya kusmuk bombası atacağım.
Kanka şey...
Attım. Aa bana koşturuyor, bana koşturuyor. Öküz kafalı karı. Lan karı defol.
Lan bana ne oluyor? Kimse düşmedi değil mi?
Tamam öldü öldü.
Çok iyi.
Yok düşmedi.
Yok az daha düşüyorduk.
Ama Hunter, bana Hunter.
Aha Hunter.
Helal.
Kurdum.
Güzel.
Evin içinde bir şey yok mu, mermi falan? Bir şey yok.
Kusmuk bombasında ölmüyorlar mı kanki bunlar?
Aa lazer var, lazer var, lazer aldım ben.
Hani geldi.
İçeride gel içeride.
Ben aldım lazer. Ben de aldım lazer, evet. Şunu basayım diyeceğim de bu can basmıyor ki. Aa basıyormuş. Çok az ama.
<chuckles> Şerefsiz ya.
<laughs>
<chuckles> Yakalandın ibne, göründün bu sefer.
Ne yaptı?
<chuckles>
Sus sus, sesini çıkarmayın.
Uçuracak havaya aklı sıra beni.
O kusmuk bombası bu arada damage vermiyor. Zombileri çekiyor da cadının üstüne attım. Direkt hiçbir şey olmadı. Kim yakalandı?
Lan dilli var.
Sana dil attı.
Ay ama yakalayamadı. <chuckles> Yetmedi dili. <chuckles>
Beyler burada villa var. Anasını satayım. Hangi pezevenk attı onu? Hangi pezevenk attı onu? Bu savaş.
Öldü lan öldü.
Bu.
Öldü lan öldü.
Ay canım az zaten bu arada da. Şey.
Alper pala, Alper pala, Alper.
Buldum. Buldum buldum. Bomba da var burada. Aldım bombayı da. Sen mi bıraktın lan yoksa?
Yok lan.
Elime bak Alper, elime bak.
Kim bu?
Ki elime bak, elime bak.
Gördüm bomba.
Sen şimdi yemedin mi naneyi?
Eline mi bak?
Bak ne var elimde.
Ne var elinde görün?
Ne var elimde? Bak gördün mü ne var elimde? Bak.
O ne ki lan?
<laughs>
Ha molotof varmış.
Yani bunu anlıyorsun.
Ben sana petrol attım. Molotof atmadım ki ama.
Görece.
Beyler bence bu eve girin.
Eve girdim ben.
Evet villaya gireceğiz.
<chuckles> Neyse.
Allah belanı versin Nur.
Oha beyler. Oğlum sıkıştım ya. <chuckles>
Ah can basıyor. Abi benim niye canım full ha? Louis bastım. Anlasını satayım. Abi yuh. Ya Doğu. Doğu.
Adi köpek ya.
Abi Doğu. Birleşelim s***nin belasını ya.
He.
<laughs> Burada da var. Bir sürü var oğlum. Aa machine gun var burada. Ya şerefsizler.
Çifte yaktım çifte <laughs> çifte.
Aa!
<chuckles> Nasıl alıyor ibne seni? <chuckles>
Abi tip patlattık, molotof attık. Louis ölüyor bu arada. <laughs>
<laughs> Yüzünden ölüyor lan, hala kaçmıyor salak.
Geri sakat kaldı adam ya bizim yüzümüzden. Telsiz haber verin diyor.
Neyi bekliyorsun şu anda? Bir şey yaptınız mı?
Telsiz yapacağız, telsiz.
Ha, tamam. Tamam.
Ağzımı...
Bu ne? Taramalı var.
Evet, machine gun var.
Alarma telsize cevap verdin mi?
Evet evet.
Vermiş vermiş. Karşıda da bir ev var. Ona gidince ne oluyor? Ben gideyim mi? Bir gitmek istiyorum.
Kanka bak seni koruyorum, git.
Oha herif oraya Job var bu arada.
<laughs>
Job istiyor musun?
Yok sağ ol.
Aa adrenalin var. Balta var.
Kendinizi savunun diyor. Kendinizi savunun diyor.
Aa, aa, aa! Öküz bana tarama.
Ağzıma s**tı benim ağzıma. Oğlum ben de diyor.
Oğlum çok vuruyor vallahi bu arada. Yapma.
Ormanı tarıyorum kanka, göremiyorum ki zombi var mı yok mu.
Lan biz zombi miyiz?
Ya he he. Lan yalan var ya, yalan.
Bak şerefsiz.
Yalanın böylesi.
Yukarıda
Kenardan sıkıyor yemin ederim.
Bak yalanın böylesi. Yeminle bana ateş ediyor sadece. <laughs>
Hunter var arkasında.
Isındı.
Az daha ölüyordum.
Isındı çok.
İyi ki ısındı, ölüyordum az daha senin yüzünden.
Yandan beni koruyun yeter.
Doğukan da bu arada sevmeye başladı ha trollü. Fark ediyor mu Alper?
Evet.
Ama hala daha seninle ödeşmiş değil. Senin içinden geçeceğiz bu arada, onun haberin olsun da.
Lan ne alaka, ne yaptım ya?
Ne yaptın mı?
Allah Allah.
Ne yaptın mı?
Ne yaptım tabii oğlum.
Oğlum bizi yakmadın mı sen az önce?
Düzgünce öyle mi yapmışım ya? Boomer var, patla.
Gülüyor.
Bunlar çok basit. Tek tük geliyor oğlum. Daha fazla gelmesi gerekmiyor mu?
Dur oğlum atma dur.
Ya bu çok çocuksa.
Lan makine yandı, bırak arama yeter.
Ay yan.
Makine yandı.
<chuckles> Alsın ne olacak?
Alev aldı makine.
2 saniye sonra düzeliyor.
Ya şerefsiz Ömer ya.
Ya zombiler attın, görmüyor musun aşağıda şu an? Bomba.
He he.
Ya bu makinenin menzili şeyi çok kısa ateşi ya.
Ay kusluk var.
Lan dilli evin içinde beni çekiyor. Lan şunu vurun.
Oo.
Kurtardım. Kurtarış geliyor mu be Doğukan? He.
Mal mısınız oğlum? Adam şurada oturuyorum. Beni kurtaramıyorsunuz.
Ben kurtardım, ben
Koruyamıyorsunuz.
Dana gelmiş dana.
kurtardım, ben kurtardım.
Lan nerede?
Nerede dana?
Nerede dana?
Öldür. Aa.
Tarayayım biraz. Nerede?
Sudan geliyor, sudan geliyor.
Bu tabanca göremiyor ki orayı.
Oha tırmanıyor.
Lan!
Öldü lan, tamam.
Öldüm ben de öldüm.
Taramalı orayı göremiyor. Ömer'e biraz sıkmış olabilirim.
Biraz mı? <laughs> Lan evden buraya gelene kadar yok oldum ben.
Ya bana kim? Şerefsiz miyiz?
Geliyorlar kanki, geliyorlar. Şuradan geliyorlar.
Duydum duydum.
Evet.
Öyle mi? Geliyorlarsa bomba atayım o zaman.
At at. Aynen kanki, süpersin.
Bekle bir daha ben de atacağım. Ama bittiler anasını, dur.
Da alevle yak.
Bu taraftan da geliyorlar.
Tamam oraya ben atıyorum.
At.
Koşun ona.
Nice.
Birazcık uzağa attım abileri.
Bombamız kalmadı arkadaşlar. Bitti.
Üf.
Evin içinde boomer spamlandı. Helal olsun ya vallahi.
Aa sana ne oldu?
İşte az önce de smoke
Ha boomer'dan öyle olmuş. Koruyorum ben seni Alper.
Kusmuk var.
Evet dikkat et.
duydum ama nerede?
Kaçıyor kaçıyor.
Aşağıda aşağıda.
Benle kapışıyor.
Patladı, öldü.
Öldürdüm.
Helal.
Burada kapı varmış. Kapıyı açtım, hiçbir şey yok. Beni bulamaz. Beni bulamaz. Jackie beni bulamaz.
Çok emin olma kanka.
Nereye girdiğimi gördün mü?
Aa.
<laughs>
Ay beni buldu. Evet kim kurtardı? Ya Louis senin ben Allah belanı versin ya. Ben öldüm. Yo.
Oha suya düştü.
Oh ölmedim.
Oha suda Ömer.
Ölmedim ama.
Oğlum sen de düşeceksin Alper, dikkat et.
Yok düşmedim sanki. Dili var.
Geldim bu arada.
Lazerli pompalıyı bırakmışsın sen.
He.
Bir şey gelecek mi? Radyo mu da mikrofona mı cevap verdik? Ne oldu şimdi?
Bekliyoruz işte, gemi gelecek bence.
Ha, gemi mi geliyor?
Bence de öyle olacak.
Bence kanka yani.
Oo, karşı şeye bakar mısınız? Şehre. Karşıdaki.
Hunter var.
Karşı şeyi gördünüz mü?
Hunter bana atlama ya.
Karşı şehri gördünüz mü?
Gördüm. Gördüm bu arada.
Bir şey geliyor ama.
Yanıyor hala. Boss geliyor, boss geliyor, boss.
Evet evet. Ben ateş ediyorum.
Ben yukarı kata çıktım.
Kafama atma.
Bana attı da Allah'tan yakalayamadım.
Bana geliyor.
Oğlum deprem oluyor mübarek.
Öldü galiba.
Ne bu? Öldü tamam.
Öldü.
Ya bunun hangi yara kanka bu? Ayı mı bu? Ne bu?
Tank.
Ya nasıl tank kanka? Gerçek tank zombiye mi dönmüş <laughs> anlamadım.
<laughs> Adı tank onun.
<chuckles>
Adını söylüyorum ben.
Kanka bu arada içerideki ışık yanmış. Yok yanmış.
İçerideki ışık mı ya?
Aa geliyor.
Geldi.
Aa, gemi sesi geliyor.
Geliyor geliyor han.
Adam geldi
Karşıda kocaman.
Geliyor, geliyor.
adam.
Abi şey kayaya çarpacak.
Adam geldi adam.
Kayaya çarpacaksın. Aa geminin adına bakar mısın? Saint Lydia.
Lan yandan gidiyoruz. Koşturun onu.
Evet evet ben gittim bile.
Hunter var arkanda.
Kurtardım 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 kurtardım.
Yatırdı beni Allah'ım beni.
Beyler gelin. Kafama atma onu. Kafama atma onu.
Louis Salah'ın canı bir.
Sıkın ona, sıkın ona.
Yatır Louis'i yatır.
Abi Louis'in canı bir diyen kim?
Ben.
<laughs> Bastı.
<chuckles>
Gemiye taş attı oğlum.
Evet. İyi devirmedi bizi. Yüzemiyorsunuz mu? Ne oldu?
Yunan değiliz kardeşim biz.
Attı lan suya,
Oy! Ne dedim duydun mu? Neyse hadi Alper.
Like atıp abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Ekranda çıkan diğer videolara da göz atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Sü.
Değil mi?